Tavuk çorbamız için önce tavuk butlarımızı tenceremize alıyoruz. Suyunu da ilave edip kaynadıktan sonra bir saat boyunca haşlıyoruz arkadaşlar. Düdüklü tencerede. Haşladığımız tavuklarımızın etlerini parçalıyoruz böyle. Biraz sonra çorbamızın içine ilave edeceğiz. Çorbamız için gerekli olan malzemelerimizi rendeliyoruz. Ve sonra da kavuracağız arkadaşlar. Çorbamız için ilk önce yağımızı tenceremize alıyoruz. Üzerine rendelediğimiz soğanlarımızı ilave edip soğanlarımızı biraz kavuruyoruz. Soğanlarımız kavruluyorken içerisine biberlerimizi atıyoruz. Ve patateslerimizi de atıyoruz. Bunları da kavuruyoruz. Havuçlarımızı da ilave ediyoruz. Onları da kavuruyoruz. Kavurmaya devam ediyoruz. İçerisine sarımsaklarımızı da ilave ediyoruz. Bunları da kavuruyoruz. Sebzelerimiz tencerede kavrulurken biz de diğer tavamızda tereyağımızı ve unumuzu ayarlayacağız. Tereyağımızı önce tavamıza alıp eritiyoruz. Sonra ununu ilave edeceğiz. Tereyağımız eridi. Şimdi içerisine unumuzu ilave ediyorum. Unumun kokusu çıkıncaya kadar iyice kavuruyorum. Çorbamızın sebzeleri kavruldu. Şimdi içerisine haşladığımız tavuğun suyunu ilave ediyoruz. Suyuyla beraber biraz pişireceğiz. Unumuz kavruldu. Şimdi unumuzun içerisine de yine tavuk suyumuzdan biraz ilave edip unumuzu açıyoruz. Sonra onu da tenceremize ilave edeceğiz. Tavuk suyumuzdan tekrar ilave ediyoruz unumuzun içine. Karıştırıp bunu tenceremize alıyoruz. Evet, unumuzu da ilave ediyoruz çorbamızın içerisine. Unla birlikte on dakika kaynatıyoruz. Kısık ateşte kaynatıyoruz ama çorbamızı. Çorbamız bir on beş dakikadır kaynıyor arkadaşlar. Şimdi içerisine tavuk etlerimi ilave ediyorum. Bir on dakikada tavuk etleriyle pişireceğim. Yalnız bu aşamadan sonra artık çorbamı karıştırmıyorum.
on dakika sonra kapatacağız arkadaşlar. Arkadaşlar çorbamız on dakikadır kaynıyor bu şekilde. Şimdi içerisine tuzunu ve baharatlarını ilave ediyorum. Bunları da karıştırıp beş dakika sonra artık kapatıyoruz. Arkadaşlar çorbamız artık hazır. Gördüğünüz gibi kıvamı da bu şekilde. Denemek isteyenlere afiyet olsun. Çok lezzetli bir çorba, tavsiye ederim.